Selamünaleyküm dostlar, ben Sabri. Bu videoda yine bir telefondan başka bir telefona aktarım yapacağız. Daha önceden Android'den Android'e kablo vasıtasıyla nasıl aktarım yaparız bunu göstermiştik. Bu videoda ise bir Android telefondan bir iOS cihaza aktarım yapacağız ve bu işlemi yaparken WhatsApp geçmişimizi de alacağız. Çünkü kurulum yapıldıktan sonra ne yazık ki WhatsApp'ı alamıyoruz. En azından benim bu videoyu çektiğim tarihte durum bu şekildeydi. Sadece kurulum esnasında WhatsApp geçmişinizi alabilirsiniz. Bu detayı tekrar tekrar hatırlatacağım. Şimdi kuruluma başlayalım dilerseniz. Önce dil ve bölge seçimini yapmamız gerekiyor yeni cihazımızda. Sonrasında bizlere erişilebilirlik ayarları için hani hangi formatta görüntülemek istiyorsunuz diye bir soru yöneltiyor. Biz doğrudan devam edelim ya da orta boyluyu seçebiliriz burada biraz daha rahat etmek için. Bu adımda telefonumuzu bir Wi-Fi ağına bağlamamız gerekiyor. Bağlantı kuruldu ve kısa bir denetim var şimdi. Burada bizlerden bir ekran parolası oluşturmamızı istiyor ama altı haneli olarak. Şimdi biz daha kısa bir parola oluşturacağız. İşte buradaki sayfada bizlere nereden veri taşımak istediğimizi soruyor. Dilersek telefonu tamamen sıfır olarak da kurabiliriz. Biz Android'den veri taşıyacağımız için bu seçeneğimizi seçiyoruz. Sonrasında da devam ediyoruz. Evet, sanırım söylemeyi unuttuğumuz bir şey vardı. <laughs> O da Android cihazımızda herhangi bir uygulama indirecek miyiz? Evet, indirmemiz gerekiyor. Bu uygulamamızın adı da çok basit, iOS'a taşı. İşte şu uygulama. Burada bizlerden birçok ilk açılışta özellikle bilgi istiyor. Bunların hepsini vereceğiz tabii ki. Allah ne verdiyse kabul ediyoruz burada. Şimdi kablosuz olarak işlem yapabiliriz, evet. Ancak benim elimde kablo var. Zira yeni model iPhone kullanıcılarının tamamının elinde kablo var. O zaman kablo ile işlemi yapmak daha hızlı olacağı için ben bu işe kablo ile devam edeceğim. Type-C girişimi Android telefonuma takıyorum. Şu an benim elimdeki telefon iPhone on üç olduğu için buna da Lightning olan girişi takıyorum. Devam ediyoruz. Şurası ekran kapanmasın. Ekrandaki kodu buraya yazmam isteniyor. Sonrasında bizlerden hangi verileri aktarmamız istendiği söyleniyor. Bunlardan dilediğimizi açarak yolumuza devam edeceğiz. Her şeyi açmak isterseniz tabi buralarda farklı yine izinler isteyebilir. Bunlara da devam ediyoruz. Her şeye izin vermemiz lazım, unutmayın.
Burada sınırlı erişim derseniz tek tek her şeyi seçmeniz gerekiyor. O yüzden biz tümüne erişim diyoruz. Eğer sizler sadece bir miktar bir şey göndermek istiyorsanız o zaman sınırlı erişim deyip tek tek seçme yöntemini de kullanabilirsiniz. Evet, WhatsApp kısmına geldiğimizde doğrudan uygulamanın içerisine atıyor bizi. Aktarım işlemini yapmamız isteniyor. Hızlı bir şekilde şimdi kendini hazırlayacak. Sonrasında ileri diyoruz. WhatsApp'ın dandikliğinden dolayı ne yazık ki iOS cihazlarda WhatsApp'ı iCloud'a, Android cihazlarda WhatsApp'ı Google Drive'a yedekliyor. Yani WhatsApp'ın kendi yedek yapacağı bir sistem olsaydı Telegram gibi biz hiçbir sıkıntı yaşamazdık. Bu adım bu şekilde. Sizler kendi ihtiyacınıza göre ne yedeklemek istiyorsanız, neyi aktarmak istiyorsanız onu seçtikten sonra devam ediyoruz. Buradaki adımda nelerin aktarıldığını dilerseniz eski telefonunuzdan kontrol edebilirsiniz. Bu arada uygulamaları aktar dediğinizde e, uygulamaların verileri aktarılıyor ve aktarılan uygulama verileriyle App Store üzerinden uygulamalar indiriliyor. Yani buradaki uygulama kablo veya Bluetooth hiç fark etmeksizin hangi aktarım yöntemini kullandığınız önemli değil. Her halükarda uygulamanın kendisi değil, yani uygulamanın bilgileri. Örneğin YouTube uygulaması diyelim. YouTube uygulaması bu cihazda yüklüymüş. Bu cihaza da onun haberi veriliyor ve YouTube uygulaması bu cihaza yükleniyor. Yani YouTube uygulamasının kendisi, sallıyorum elli megabaytsa elli megabaytlık YouTube dosyası buraya gelmiyor. Öyle bir şey söz konusu değil. App Store üzerinden indiriliyor. Bir detayda eski telefonunuzda, yani Android telefonda olup da e, iOS platformunda olmayan bir uygulama varsa tabii ki bunu da indiremiyoruz. Aktarım işlemimiz tamamlandı. Artık eski telefonumuzda yapacağımız hiçbir şey yok. Artık yeni telefonumuzda kurulumun geri kalan adımlarını yapmaya devam ediyoruz. Burada mesela bizlerden bir Apple hesabı oluşturmamızı veya eski Apple hesabımıza giriş yapmamız isteniyor. Biz de eski Apple hesabımızla girişimizi yapalım o halde. Eski hesabımı girdim ve devam ediyorum. Şu anda içerisinde sim kart takılı değil ama takacağız tabii ki sonra. İlla da sim kart takmaya gerek yok şu anda. Ve işte her şey bu kadar basit. Ve şimdi kurulumu yaptıktan sonra önemli olan olay şu: WhatsApp. Şimdi uygulamaları aktarsaydık hepsi tek tek gelmeye uğraşacaktı buraya. Ben burada hemen WhatsApp'ı açıyorum. Açamıyorum. Bizleri App Store'a yönlendirdi. Buradan uygulamayı indiriyoruz.
Bu da enteresan bir şey. Yani WhatsApp zaten yüklemeyi kabul etmişiz. Neden bizi tekrardan App Store'a yönlendiriyor? Bilemedim. Sistem bu şekilde ilerliyor. Bu arada bu tarz videolar ilerleyen tarihlerde de izlenebiliyor. Ben bu videoyu Aralık iki bin yirmi dört tarihinde kaydetmekteyim. Sizler daha ilerleyen bir vakitte izlediyseniz mesela WhatsApp aktarımının yöntemi değişmiş olabilir. Yani bu yöntemi denediniz olmadı, sıkıntı mı var diye düşünmeyin. Yöntemler değişmiştir. Biraz daha araştırmaya devam edin. WhatsApp yüklendikten sonra yapmamız gereken şey, uygulamayı açıyoruz. Sonrasında eski telefonumuzda ne girdiysek, nasıl kullanıyorsak aynı telefon numarasıyla giriş ve kayıt işlemini yapacağız. Sonrasında da bizlere eski telefondaki verilerimizin aktarılmak istendiğini söylüyor. Bizler de her şeye izin vererek devam ediyoruz. Yine bu kısımda da her şeye izin vermemiz gerekiyor. Bu arada gördüğünüz gibi kablo takılı. Ee, ben bu tarz olaylarda biraz pimpirikliyim. İşlemlerin tamamı bitene kadar kabloyu sökmeme taraftarıyım. Her ne kadar telefon bana kabloyu çıkar dese de çıkarmıyorum yani. İşte bu işlerin sıkıntısı da bu. Mesela Android telefonunuzu satıp yeni bir iPhone alacaksınız. Farz edelim para lazım ve iPhone Android'de de müşteri buldunuz. Sattınız. E bütün WhatsApp arşiviniz, her şey gitti. Yani bu çok saçma bir durum yani. Bu gün iki bin yirmi beşe geldiğimiz dönemlerde inanılmaz saçma sapan bir durum. Ee, bu böyle olmamalıydı diye düşünmekteyim. Evet, bu videoda sizlerle beraber Android'den iPhone'a WhatsApp verilerimiz dahil olmak üzere her şeyimizi aktarma işlemini nasıl yaparız bunu göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz ve ihtiyacı olacağını düşündüğünüz dostlarınız varsa videoyu beğenip paylaşırsanız da bizlere destek vermiş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.